İklim değişikliğini e, turizm, göç, tarım diye baktığınız zaman Türkiye'nin bazı yerlerinde avantajlı, bazı yerlerinde dezavantajlı olduğunu görüyorsunuz. Özellikle Ege ve Akdeniz bölgesinde yağışlar yüzde elli azalacak ve sıcaklıklarda büyük artışlar görülüyor. Türkiye'de iklim değişikliğiyle beraber yağışların tek artacağı yer Karadeniz bölgesi. Sıcaklıklar kıyıda artıyor ama yine de dağlar yükseldikçe sıcaklıklardan özellikle bin beş yüz metre ve üzeri çok fazla etkilenmiyor. O yüzden Karadenizler geri dönüyor. Zaten Karadenizler her zaman geri döner topraklarına. Belli bir <laughs> şeyde emekliliğine doğru. Yani ben emekli olmadan dönmeye çalışıyorum. E, bu tabii deprem korkusu da var İstanbul'da. Sıcak hava dalgaları, kent ısı adası etkisi vesaire derken e, kaçılacak yer aslında e, bin beş yüz metrenin üzeri Karadeniz. Burası cennet. Zaten Araplar için cennet burası. Çünkü onların da tarifi, Araplar için cennetin tarifi ayaklarının altından ırmakların aktığı, durduğun yerden dalından yemiş yediğin yer işte Karadeniz. Ama bizim millet sıcaktan kaçıp daha sıcak yere gidiyor. Bu tabii iklim değişikliğiyle beraber deniz, kum, güneş turizmini de e, değiştirecek. E, bu yazın ortasına toplanan böyle pik yapan turizm mevsimi ikiye bölünecek. Aynı güneydeki olduğu gibi ve bahar aylarına kayacak Akdeniz'deki ilk şey turizm mevsimi. Yazın ortasına insanlar Karadeniz'e gelecek. Tabii bazıları erken geliyor benim gibi. Çünkü iklimi falan bilirseniz. Yani iklim değişikliğinden en çok etkilenecek olan e, sektör özellikle kış turizmi, sonra yaz turizmi oluyor. Tabii bu da bunun üzerine beraber tarım. Tarım da çok büyük problem. Yazın çok sıcak olması e, deniz kum e, geleneksel turizmi de etkileyeceği için çok sıcak aylarda Karadeniz'e bir hücum olacak.
Karadeniz'in böyle bir şansı var ama tek şartı var bunun, e, bu şansı fırsata çevirmenin tek şartı var: doğayı korumak. Yani Karadeniz'in, yani doğa, turizmin ham maddesi doğadır. Doğayı korumazsanız turizm olmaz. O yüzden Karadeniz planlı programlı turizme açılması gerekiyor. Doğayı katledecek şekilde her yeri beton yapmak doğru değil. Mesela bizim bina üç dört kat, herkes bana kızıyor. Ama ben o yedi daireyi böyle yaysam toprak kalmıyor. <laughs> Fidan dikecek, ağaç dikecek. O yüzden bu planlı programlı şekilde Karadeniz turizme, ekolojik turizme, doğa turizmine, hatta gastroloji de Karadeniz'de bilinmeyen fazla bir şey, e, açılabilir. Bunu Araplar fark etmişler. E, Türkler de yakında fark edecek. İç göçler, dış göçler belli bir yere yoğunlaştığı zaman orayı, orası hiçbir zaman e, kaldıramaz bunu. Yani sonsuz göç kabul edecek hiçbir kent, nüfus, bölge yok. O yüzden Karadeniz, Trabzon ilçeleri, şehrinin bir e, limiti olması lazım. Yani Karadeniz, Trabzon ne kadarlık bir şehir olabilir? Bunun bir sınırı olması lazım. Yani İstanbul'da hiç sınır falan tanımadık. İstanbul yirmi milyonu geçiyor. Obez bir şehir oldu. Artık çökmeye gidiyor. Yani Karadeniz, Trabzon'da su kaynakları, yolu, havası, trafiği vesairesine bakarak bir limit konulması gerekiyor. Yani sonsuza kadar Trabzon'un şehirleşmeye, mekansal gelişmeye açık olmaması gerekiyor. Yani Trabzon bir e, ne eğitim, turizm kenti mi olacak? Bir tane ona karar vermek lazım. Her şeyin bir kenti olmaz, sanayi vesaire hepsini bir yere koyarsan bunlar birbirlerini e, yok ederler. O yüzden Trabzon'un iyi bir e, geleceğe yönelik, gelecekteki trendleri yakalayacak, bugünü değil, gelecekteki trendleri yakalayacak şekilde iyi bir planlanması gerekiyor. İstanbul'un suyu, havası, yolu e, ne kadarlık nüfus kaldırır, turist kaldırır ve onun üzerine çıkmaması lazım. Onun üzerine çıkarsa Trabzon'da yok olur.
E bu da ya. Hayır.